Merhaba arkadaşlar. Bugün ben gerçekten çok hastalandım. Kanımda ciddi derecede mikrop varmış. Ve bu havaleye kadar sürükleyebiliyormuş. Ben de moralim düzelsin diye Rhapsody ve Maybelline New York'tan toplamda 2 adet alışveriş yaptım. Bu ikisi de far alışverişi. Maybelline New York'tan Maybelline New York Red Gloss The Gimme The 16th Place Woman Paris. Numarası da MB034. Daha sonra Rhapsody'den de Eyeshadow 46 numarayı aldım. Bunun swatch'ını yapacağım.
Çikolatası yoğun, hacmi büyük. Bob's, erkek gibi ye, erkek gibi yaşa.
Hemen dağıtayım.
Sevginizle büyüttünüz, biz de yarım litre olduk.
Böyle parlak sedefli bir renk.
Lipton Ice Tea limon ve şeftali ferahlığı şimdi yarım litre.
Aslında mat bir renk gibi duruyor ama.
Afiyet olsun Türkiye.
Şundan da zaten şu anda gözlerimde var.
İncecik, yoğun, lezzetli, crispy çıtır kraker.
Bu dağıtınca fazla belli olmuyor ve ikisinin içinde de paraben yok.
Böyle bir kraker ki böyle bir kraker yok. Hepsi bir arada ama S-E değil.
Güvenle kullanabilirsiniz. Bu 3,5 liraydı.
Ya.
Bu da 3,5 liraydı.
Kıvamına bak. Mükemmel. Her üçü bir arada.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Üçü bir arada.